Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün temizlik yapıyorum. Yerleri sileceğim. O yüzden AMWAY'in loc çok amaçlı temizleyicisini kullanıyorum. 1 litredir, konsantredir. Arkadaşlar, kirleri yok eder. Lekesiz ve tertemiz yapar. Bakın, ben evimde silinebilen her şeyi, silinebilen her şeyi Loc'la, AMWAY'in loc çok amaçlı temizleyicisiyle yapıyorum. Bu zaten senelerden beri herkesin kullandığı, bilirsiniz. Loc deyince zaten herkes bilir mutlaka ama çok güzel bir ürün arkadaşlar. Yıkanabilen tüm yüzeylerde uygulanıyor. Durulama falan gerekmiyor kesinlikle. Evinizde her yerinizde kullanabilirsiniz. Camlarınızda, peteklerinizde, koltuklarınızda, halılarınızda, yerlerinizde, duvarlarınızda, her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kapağını açıyoruz. Böyle bir kapak koyuyorum ben. Durulama suyuma şimdi yerleri sileceğim için bir kapak koydum. Bakın arkadaşlar, etkiyi göreceksiniz. Şu şekilde göstereceğim şimdi size. Bakın arkadaşlar. Ben evimi lokla siliyorum. O kadar güzel bir koku şu an yayıldı ki ortama, evimin içine. Bakın her yeri siliyorum bununla. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar güzel yaptı. Diğer köpüklü yerleri temizleyicileri gibi köpük köpük yapmadı. Artı mis gibi koku bıraktı. Artı tertemiz yaptı. Bakın. O kadar güzel bir ürün ki konsantre. Evinizdeki her yeri artık lokla temizleyeceksiniz arkadaşlar. 1 kilodur, konsantre bir üründür. Doğal ve bitkisel bir üründür arkadaşlar. Kimyasal ürün kullanmayın artık evinizde. Sadece AMWAY'in lokunu kullanın. Çok güzel bir ürün. Konsantre bir ürün. Ellere kesinlikle zarar vermiyor arkadaşlar. YouTube'da da zaten videolarımı atıyorum. Ozlem Mete. Oraya girerek abone olup videolarımı oradan izleyebilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.